El sallıyorlar tribünlere. Tribünler sizlere alkışlar yapıyor. Hoş geldiniz.
Mutluluklar bir olsun acı birlikte.
Altı, beş, dört, üç, iki, bir. Karabük Üniversitesi hepinize mezuniyetiniz hayırlı olsun. Zıpla! Harikasın Karabük! Hazır mıyız? Şimdi hep beraber söyleyeceğiz Karabük. Hazır mı? Son, iki, sizde!
Çok sevinçliyiz. Aybüke'den sonraki ikinci çocuğumuz Atıf Aybars. Kendisi ablasının şehadetinin ermesinden sonra girmiş olduğu üniversite sınavında Karabük Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi Fakültesine yerleşti. Biz de onunla beraber Karabük'e taşındık. Safranbolu'da ikamet etmekteyiz. Bugün de mezun günü. Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Allah çocuğumuza ve diğer çocuklarımıza yardım etsin. Allah hepsinin gönlünü açık etsin. Bu devlete, millete hayırlı hizmetler etmeyi nasip etsin. Teşekkür ediyorum.